Modern motorlar doğru bakımla 300.000 kilometreyi rahatça aşabilecek şekilde tasarlanıyor. Fakat ne zorluklarla aldığımız çoğu araç ne yazık ki daha bu noktaya gelemeden ciddi masraflar çıkarmaya başlıyor. Bunun sebebi kötü tasarım değil, sürücülerin yapmış olduğu sistematik bakım ihmalleri. Bugün sizlere motorunuzun ömrünü ciddi bir şekilde uzatacak 11 basit alışkanlığı anlatacağım. Üstelik bunlar sizi öyle zorlayacak rutinler değil. Sadece 10 dakikanızı alan ve neredeyse masrafsız olan bu alışkanlıkların karşılığındaysa aracınızı daha uzun yıllar kullanabileceksiniz. Hazırsanız kemerlerinizi takın, kaputu açıyoruz. 11. alışkanlık. Motor yağ seviyesi ve durumu. Yağ, motorunuzdaki tüm hareketli parçalar arasında ince bir koruyucu film oluşturur ve aşınmayı engeller. Türkiye'de en sık karşılaşılan ve en masraflı motor sorunlarının başında yağ eksiltmenin önemsenmemesi gelir. Ayda bir kez yapacağınız kontrol sadece 2 dakikanızı alır. Kaputu açın, yağ çubuğunu çıkarın, temiz bir bezle silin, tekrar yerine sokup çıkarın ve seviyeye bakın. Bu yöntem, gösterge panelindeki herhangi bir ışıktan çok daha güvenilir bilgi verir. Yağ seviyesi min ile max arasında olmalıdır. Eksikse parçalar doğrudan birbirine sürtünmeye başlar ve bu hasar bir kez oluştuktan sonra geri dönüşü yoktur. Yağın rengi ve kokusu da size ipucu verir. Temiz yağ açık sarı veya altın tonlarındadır. Eğer koyu, yoğun, yanık kokuluysa ya da içinde pütürler varsa artık değişim zamanı gelmiştir. Ancak unutmayın, asıl belirleyici olan aracınızın kullanım kılavuzundaki bakım periyodudur. Çünkü yağın koyulaşması her zaman bozulduğu anlamına gelmez. Düzenli yağ kontrolü, motorun yıllarca sağlıklı çalışmasını sağlayan en basit ama en kritik alışkanlıklardan biridir. 10. alışkanlık. Soğutma sıvısı deposunu incelemek. Motorlar sadece yağsızlıktan değil, susuzluktan da ölür. Hararet yapmak, sağlam bir motoru hurdaya çevirmenin en hızlı yollarından biridir. Motor soğukken kaputu açın ve soğutma sıvısı genleşme kabına bakın. Motor sıcakken radyatör kapağını asla açmayın. Deponun kenarında min ve max çizgilerini göreceksiniz. Seviye bu ikisinin arasında olmalı. Sadece seviyeye değil, rengine de bakın. Taze antifriz parlak renklidir. Yeşil, turuncu veya pembe olabilir. Yalnız burada renk bir uyum göstergesi değildir. Asıl olan aracınızın el kitabındaki doğru antifriz tipidir ve farklı tipleri asla karıştırmamalısınız. 9. alışkanlık. Akü kutup başlarını temiz tutmak. Zayıf bir akü bağlantısı motorunuzun tüm elektrik sisteminin garip davranmasına neden olabilir. Ayda bir kez kaputu açın ve akü kutup başlarını inceleyin. Eğer beyaz bir kabuklanma veya yeşilimsi bir küf görüyorsanız temizleme zamanı gelmiş demektir. Bir tel fırça ve biraz karbonatlı su harikalar yaratır. Tabii eğer açık kapaklı tip bir akü kullanıyorsanız bu çözeltinin hücrelerin içine kaçmamasına çok dikkat edin.
Temizlikten sonra kelepçelerin sıkı olduğundan emin olun. Şöyle bir sallayın. Eğer oynuyorlarsa çok gevşektir. Bu bağlantıları temiz tutmak, marş motorundan sensörlere kadar her şeyin düzgün çalışmasını sağlar. Bu arada bu alışkanlıkları faydalı buluyorsanız videoyu beğenin. Bu, daha fazla sürücünün arabalarına daha iyi bakmasına yardımcı olur. Ve bir sonraki ipucunu kaçırmak istemiyorsanız abone olduğunuzdan emin olun. 8. alışkanlık. Hava filtresini kontrol etmek. Motor, düzgün çalışabilmek için sürekli temiz havaya ihtiyaç duyar. Tıkanmış bir hava filtresi, motora giren havayı kısıtlar, bu da fiyat tüketimini arttırır, performansı düşürür ve rölantide dalgalanmalara yol açar. Aylık yağ kontrolünüzü yaparken hava filtresi kutusunu da açmayı unutmayın. Filtreyi çıkarın ve ışığa doğru tutun. Eğer içinden gün ışığı görünmüyorsa motorunuzda yeterli hava alamıyor demektir. Hava filtreleri pahalı değildir ve düzenli değiştirildiklerinde motora büyük fayda sağlar. Eğer filtre gri renkte ise, böcek ya da tozla dolmuşsa ya da gözle görülür bir şekilde kirlenmişse yenisiyle değiştirin. Temiz bir hava filtresi hem fiyat ekonomisini hem de motorun ömrünü doğrudan etkiler. 7. alışkanlık. PCV valfini kontrol etmek. Bu küçük, ucuz parça, kaputun altında en çok göz ardı edilen parçadır. Ancak tıkandığında motor çamuruna ve yağ kaçaklarına neden olur. PCV valfi karterdeki basıncı ve buharları dışarı atar. Bunu ayda bir kez yapmanıza gerek yok. Ancak aracınızın el kitabına göre periyodik bakım aralığında onu çıkarın ve sallayın. Tıkır tıkır bir ses duymalısınız. Eğer sıkışmışsa, içi pislik dolmuşsa veya bağlı olduğu hortum çatlaksa değiştirin. Belki 200-300 liralık bir parçadır ama sizi binlerce liralık motor masrafından kurtarır. 6. alışkanlık. Arabanın altında sıvı kaçaklarını kontrol etmek. Motorlar çoğu zaman aniden arıza yapmaz. Asıl tehlike, fark edilmeden süren küçük sıvı kaçaklarıdır. Bu yüzden aracınızın altını düzenli kontrol etmek gerekir. Ayda bir kez aracı park ettiğiniz yerden çıkarıp zemine bakmak bile size çok şey söyler. Eğer yerde birikinti görüyorsanız bunun ne olduğuna dikkat edin. Berrak su genellikle klima yoğunlaşmasından kaynaklanır ve sorun teşkil etmez. Fakat koyu kahverengi ya da siyah renkli lekeler motor yağına, kırmızı veya pembe tonlarındakiler şanzıman yağına veya direksiyon hidroliğine, yeşil veya turuncu gibi parlak renklerse antifrize işaret edebilir. Her ne kadar birkaç damla önemsiz görünse de bu ileride büyük bir arızanın habercisi olabilir. Bir conta değişimiyle çözülebilecek bir problem göz ardı edildiğinde tüm motoru kullanılmaz hale getirebilir. Kısacası zemine atacağınız basit bir bakış hem bütçenizi korur hem de motorunuzun ömrünü uzatır.
Beşinci alışkanlık, buji kablolarını veya bobinleri incelemek. Motorlar ateşlemeyle yaşar ve ölür. Kıvılcım yoksa patlama yok. Zayıf kıvılcım varsa tekleme, yakıt israfı ve segmanlarınızı yiyip bitiren yıkanmış silindirler elde edersiniz. Ve o hasar bir kez oluştuğunda geri alamazsınız. Ayda bir kez buji kablolarınıza ve bobinlerinize iyi bakın. Eğer eski tip buji kablolarınız varsa elinizi üzerlerinde gezdirin. Çatlaklar, sertleşmiş noktalar veya metale sürtünen yerler olup olmadığına bakın. Bu noktada bir uyarı.
Geceleri kablolara su püskürtme gibi yöntemler risklidir. Tecrübeniz yoksa denemeyin, görsel kontrol her zaman daha güvenlidir. Direkt bobinli sistemlerde, bobin başlıklarında korozyon veya yanık izleri arayın. Birini çıkarın ve bakın. Eğer kauçuk kuru ve çatlak görünüyorsa veya üzerinde küçük siyah çizgiler varsa, o bobinin ömrü bitmek üzeredir. Aşınmış kablolar, voltajı motor kapağına kaçırarak ateşlemeyi engeller. Bu durumda motor, her ateşlemede adeta kendi kendine karşı savaşır. Bu basit kontrolü yapmak, hem yakıt tüketimini düzeltir, hem de motorun performansını yeni gibi hissettirir. İyi kıvılcım, temiz güç demektir. Kötü kıvılcım, her hareketli parça üzerinde stres demektir. Dördüncü alışkanlık, gaz kelebeği ve hava akış sensörü temizliği. Motorun verimli çalışabilmesi için temiz hava şarttır. Yakıtın doğru yanması, silindirlere yeterli miktarda hava girmesiyle mümkündür. Tıkalı bir hava filtresi bu süreci bozar. Sonuçta motor daha fazla yakıt tüketir, performans düşer, rolantide düzensizlikler başlar ve egzoz emisyonları artar. Aylık yağ kontrolünüzü yaparken hava filtresine de göz atmayı ihmal etmeyin. Çoğu araçta hava filtresi kutusu birkaç basit klips veya vidanın açılmasıyla ulaşılabilecek kadar kolaydır. Filtreyi çıkarın, ışığa doğru tutun, içinden ışık geçmiyorsa bu filtre görevini yerine getiremiyor demektir. Toz, kir, polen, böcek ve çeşitli partiküller zamanla filtrenin gözeneklerini kapatır ve motorun hava ihtiyacını ciddi şekilde kısıtlar. Hava filtresinin temizliği veya değişimi pahalı değildir. Buna karşılık motorun ömrüne, yakıt tüketimine ve sürüş konforuna katkısı büyüktür. Eğer filtre griye dönmüşse, üzerinde kalın kir tabakası varsa ya da gözle görülür şekilde tıkanmışsa değişim zamanı gelmiştir. Aracınızın el kitabında belirtilen kilometre aralıklarına bağlı kalmak en güvenli yöntemdir. Temiz bir hava filtresi sayesinde motor daha rahat nefes alır, yanma daha dengeli olur ve uzun vadede motorun yıpranması azalır. Üçüncü alışkanlık, yakıt sistemi bakımı. Motorun verimli yanması için enjektörlerin temiz kalması şarttır. Bu konudaki ilk kural yakıtı daima güvenilir, kaliteli istasyonlardan almaktır. Hiçbir katkı maddesi, kalitesiz yakıtın verdiği zararı tek başına düzeltemez. Bunun üzerine, düzenli aralıklarla güvendiğiniz bir markanın yakıt sistemi temizleyicisini deponuza eklemek, oluşan kurumları çözer. Bu işlem, enjektörlerinizin yakıtı damlatmak yerine püskürtmesini sağlar, motorun sarsıntısız çalışmasına yardımcı olur. İkinci alışkanlık, motorunuzu dinleyin. Arabalar arızalanmadan önce mutlaka sizinle konuşur. Çoğu sürücü radyoyu açar ve o fısıltıları duymayı reddeder. Arabayı ara sıra sessiz sürün. Motorun normal sesinden farklı bir tıkırtı, uğultu, ciyaklama veya sürtme sesi duyuyor musunuz? Bu garip sesler genellikle gevşeyen bir kayışın, yağsız kalan bir parçanın veya bozulmak üzere olan bir rulmanın ilk habercisidir. Bu sesleri ciddiye almak, sizi binlerce liralık bir arızadan kurtarabilir. Birinci alışkanlık, arabayı arada bir devirli kullanmak.
İster inanın, ister inanmayın, motorunuzu sürekli düşük devirde ve nazik kullanmak uzun vadede onu daha hızlı yıpratabilir. Sadece kısa mesafeler yapıyorsanız, sık sık rolantide bekliyorsanız veya motoru nadiren 2000 devrin üzerine çıkarıyorsanız, yanma odasında ve egzoz hattında kurum birikir. Yağ seyreltmesi artar ve performans düşer. Bunun sonucu, enjektörlerin tıkanması, segmanların yapışması, yakıt tüketiminin yükselmesi ve motorun hantallaşmasıdır. İşte bu yüzden ayda bir kez motor tamamen ısındıktan sonra otoyola çıkıp aracı biraz zorlamak gerekir. Yasal hız sınırlarını aşmadan motoru orta yüksek devirlerde birkaç dakika çalıştırmak, kurumların temizlenmesini, dizel partikül filtresinin rejenere olmasını ve motorun sağlıklı kalmasını sağlar. Bu küçük ama düzenli alışkanlık, uzun vadede motorunuzun ömrünü uzatır. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi motorunuza bakmak için bir servete veya tüm gününüzü harcamanıza gerek yok. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, güvenli sürüşler.